Etkinlik 3. Aşağıda doğru ve yanlış önermeleri içeren tanımlayıcı dallanmış ağaç verilmiştir. Verilen önermeler doğruysa D, yanlışsa Y seçilerek hangi çıkışa ulaşılır demiş. Bir bakalım, nanoteknolojik kaplamalar malzemeleri su ve kir tutmasını engelleyebilir. Evet, kıyafetler artık yani nanoteknoloji ile yapılan kıyafetler su ve kir tutmuyor. Doğru çıkıştan devam ediyoruz. Tarama elektron mikroskobu nano boyuttaki nesneleri incelemek için kullanılan bir yöntemdir. Evet, en gelişmiş mikroskoplardan arkadaşlar. Zaten burada elektron mikroskobu diyor. Ta bu boyutlara kadar inebiliyor. Yani burası da doğru. 1 nanometre 10 üzeri eksi 6 metreye eşittir. Burası yanlış arkadaşlar. 10 üzeri eksi 9 metre olması gerekiyordu. Yani çıkış ikinci çıkış. Diğerlerine de bir bakalım. Yanlıştan devam etseydik. Nanolab kimyasal ve biyokimyasal süreçlerin çok küçük bir bilgisayar çipinde gerçekleştirilmesiyle oluşan sistemlere denir. Evet, bunlar kanser tedavisinde falan kullanılmaya başlanacak artık yavaş yavaş. Yani nanolab dediği de zaten mikro boyuttaki laboratuvar gibi düşünebilirsiniz. Devam edelim 5'ten. Bir su molekülü DNA'dan daha büyük bir yapıya sahiptir. Burası yanlış. Çünkü DNA'nın içerisinde işte deoksiribonükleik asit diyoruz. İşte azotlu organik baz var. İşte 5-6 karbonlu şeker var. İşte fosfat grubu var. Ama su molekülüne baktığımızda 2 tane hidrojen, bir tane oksijen var. Çok daha küçük. Nanoteknoloji birçok alanda kullanılır. Evet, burası da doğru bir bilgi. Nano malzemeler yüzey alanlarının büyük olması nedeniyle reaktiflikleri yüksek olabilir. Burası da doğru. Şimdi nano malzeme deyince yüzey alanlarının büyük, çok küçükmüş gibi geliyor. Ama buradaki yüzey alanı arkadaşlar, yüzey alanının hacmine oranı. Yani bir madde ne kadar küçülürse yüzey alanının hacmine oranı o kadar yüksek olur. Bunun nedeniyle de işte reaktiflikleri yüksek olabilir. Burası da doğru arkadaşlar.